Yok. Hiç bu ne ya? Daha şey olmuş bu. Şeye girmiş. Bakalım bir dakika. Fatih bunu bilmem bilmem ne. Ama vallahi camları çıkıyor bak. Giremez oğlum, canlı yayın. Evet, devam ki. Demek ki bunu oynayamıyoruz. İzleyelim biz de.
Ben böyle şey misin?
Hmm.
Hello and welcome to Brawlidays.
Bu ne lan?
Brawlidays, does it mean
Biraz şunu izle.
That's right. We have thirteen free gifts and two brawlers, and one of those brawlers is free.
Evet, on seviyesi iki savaşımız maçları.
Let's start right off the bat with our newest brawler, Byron. He is a sinister salesman who is also a support brawler. He is going to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies.
Crow lan zehir atıyor.
Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers.
Şurada gördüğünüz gibi.
His attacks either harm the enemy with a damage over time, or they heal his friends with a heal over time.
Hmm.
So exactly what you need in the right situation.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend.
Gücü ne ki? Güç can basıyor.
Byron is a mythic brawler, and he will be available the day after the update.
Paramızın başı.
And of course, it wouldn't be Brawlidays without skins. In this update, we're gonna have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin, Nutcracker Gale from Supercell.
Ha, yılbaşını güzel. Abi benim umurumda değil ya.
And that's not all. There will also be
Ben Brawl Stars oynamak istiyorum.
Hay. Hmm, satayım ya. Üf. elli beş dakika ben bekleyemem. Çık çık çık. Çık go çık go çık go. Başka oyun başka oyun. Başka oyun. Bir dakika gel kendini şuraya geç. Şuradan ayarları değiştirebilir miyim ben? Ee, buradan.
Ben seninle savaşmak istiyorum. Ben savaşmak istiyorum seninle. Korktunuz mu? Ha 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 ha.
O şu an yanından gittiler herhalde ama. Kardeşlerim şu an. Hmm. O zaman ne yapalım? Şunu değiştiremiyor, değiştiremiyor muyuz ya? Bir dakika. Şuradan. Yok abi değiştirmiyoruz. Neyse temizle. Abi yok ya ne Brawl Stars ne diyeyim Brawl Stars senin. Sırası mı gitmenin? Geç şuraya gel Brawl Stars. Bakım molası. Aynen bakım molası. İyi sen ne haber? Bir dakika şurayı kapatmam lazım. Abi dur ya. Abi ne yapacağız ki şimdi? Among Us oynayalım, ne yapalım? Çat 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 çat. İyi. Ali. Sesim geliyor mu? Geliyor. Bu arada Ali sen YouTube'dan yazıyorsun değil mi bana? Onu bir yazsana, YouTube'dan mı yazıyorsun? Çok net geliyor. Tamam. Tamam YouTube'dan mı yazıyor onu söylesene bana. Sen YouTube'dan mı yazıyorsun oraya? Altı ilerleme. Zıbette çıktı, zıbette çıktı, zıbette çıktı. Tamam. Evet. Bir abone olup da like atarsan sevinirim. La, abone olursan like at lütfen. Abi, okey. Oğlum daha yeni girdik. Ne kadar ne sabotaj yapmaya için şey buldunuz. Şu orada, şu orada öldürecekler bak. Ya. Şuradan yavaşça yukarı çıkmam lazım.
Tamam. Düzelttik. Tak elektrik. A Lan oğlum ne ara? Bir dakika öyle bakamıyorum. Ne? Bir dakika bir şey diyor. He aynen tamam. Ne diyorlar? What? Who? Kim ne? Lan vu vu. Kimi veriyorsunuz? Met Bey. Kime veriyoruz? Skip verdim gitti ben ya. Ali alo gitti mi? Şuradan bakalım. Hu hu hu. Abi ne çıktınız? Kickleyelim hepsini. Kick. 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 Bir dakika dur ya. Ben bir şey bakmak istiyorum. YouTube'a giriyor. Trende bakıyor. Koşan yürüyendi. Kimse duramaz. Benim seviyemde. YouTube'a giriyor. Ana oğlum baya geç geliyor lan bu. Koşan yürüyendi. Kimse duramaz. Benim seviyemde. YouTube'a giriyor. Ana oğlum baya geç geliyor lan bu. Oğlum ben hiçbir demiştim. Ana oğlum baya geç geliyor lan bu. Oha baya geç geliyor. Hiçbir demiştim. Baya geç geliyor baya.